Arabana ihtiyacımız var.
Evet. O kadarını ben de anladım. Ee, yeni arabanı vebalı birinin vücut parçalarıyla pisletmek ister misin?
Bol miktarda çamaşır suyumuz var. Birinci kaygım temizlik değil.
Daha fazla yaklaşma lütfen.
Geçen hafta Farmington dışında bir okulun radyo yayınına denk geldim. Ülkenin her yerinden insanlar oraya gidiyormuş.
Ne için?
Hastalık Kontrol Merkezi acil müdahale merkezi kurmuş. Yeni serumları var.
Uyduruk haberlerden biri ama bunu duyduğumu sanmıyorum.
Olumlu sonuçlar var mı peki?
Hayır, hiçbir sonuç yok Kate.
Yeni bir tedavi bulmuşlar. Ben de bu arabayla kızımı oraya götürüyorum. Buna razıysanız harika. Aksi takdirde...
Bu bir masal ve bu da onu biliyor. Tıpkı şu Baltimore aşısı gibi hiçbir işe yaramayan retroviraller.
Hadi o zaman onun kafasından vur ha, hadi.
Hey, dur. Bir fikrim var.